Şöyle grobetonu gösteriyorum. Zemin altında kalan kısım. Önce blokaj yapılır ama burada zemin kaya olduğu için, Z B sınıfı zemin olduğu için önce blokaj yapılmadı. Direkt gro atıldı. Etrafında görüyorsunuz. Gronun üzerine bohçalaması var. Membran bohçalama. Membran bohçalamadan sonra üzerine alt donatı sırayla diziliyor. Pas payları var. Önemli. beş santim yüksekliğinde. Demirlerimiz on altılık. Donatılarımız on altılık. Hava bugün biraz yağmurlu ama çalışmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Pas payları şöyle yakından göstereyim. Plastik pas payı kullanıyoruz. Bunların bazıları beton oluyor, bazıları plastik oluyor. beş santimlik. Bohçalama da şöyle membran kullanılıyor. Isıtarak tüple beraber imalat yapılıyor. Membran imalatı. Bohçalaması böyle çerçeve, çerçeveyi bohçalayacak şekilde etraftan su yalıtımını sağlıyor. Grobeton üzerine yapılıyor. Önce kanatları çakılıyor. Şu gördüğünüz kanatlar. Çerçeve kanatlar. Tabii önce haritacının e, e, şeye vermesi lazım. Haritacının nokta vermesi lazım. Verdiği noktalara göre çerçevenin etrafına kanatlar çakılıyor. Şu ileride gördüğünüz rezervasyonlarımız. Şu pit çukuru. Şöyle asansör. Asansör çukuru. Kutu, bunlara kutu diyoruz. Kutu imalatı yapıyoruz diyoruz. Kutular yapılıyor şu an, rezervasyonlar, rezervuarlar. Gönyeli demirleri görüyorsunuz. doksan derece gönye verilmiş. Şimdilik bu kadar.